Yemek yemeyi hayli seven bir toplumuz.
Arabaşı, tarhanabaşı, en çok batırma yenir.
Batırma nedir?
Batırma kısırın kuzeni.
Kuru fasulye ne olacak? Etli ekmek.
Köylüyüz, köy yemekleri pişer ya. Kuru fasulyedir, pilav, taze fasulye, nohut.
Et, etsiz dayanmıyorum.
Kebap yerim yersem yani. Adana kebap, başka yok.
Hamur işi, et, sebze, cennet ülkemizin her bir şehri, her bir yemeği ayrı güzel. Peki en çok hangi eşsiz lezzeti seviyoruz?
Hepsi yemek ya, ne fark eder?
Van'da en çok ne yenir?
Van kahvaltılığı, yoğurtu, yumurtası.
Ben kuru fasulye severim. Yanında soğan olsun yalnız.
Ben hepsini seviyorum. Hamur işini de seviyorum, et yemeğini de seviyorum. Yemeği seviyorum daha doğrusu.
Nerelisiniz?
İzmir.
İzmir'in neyi meşhurdur?
Boyozu.
Adana'da en çok ne tüketilir?
Kebap, şırdan birçok şey var.
Konyalılar hamur işinden vazgeçmese bile zirve et yemeklerinde.
Bir haftanın 7 gün var. 5 günü et yesem sıkılmam yani, o derece.
Etli ekmek yedik. Fena değil, güzel yani.
Et türü, patates. Tavuktur, tavuk döner, et döner.
En çok et ve süt ürünlerini tercih ediyoruz. Genelde et yemeye çalışıyoruz.
Sebze yemekleri severim.
Hangi yemek olursa tüketirim ben, fark etmez.
Mutfak kültürümüz çok zengin tabii ama bazı yemeklerin sağlıklı olup olmadığı sorgulanır.
Sebze türü şeyler daha sağlıklı olacağını düşünüyorum yani.
Sağlıklı olduğu için pişiriyoruz. Amcan daha çok sağlıklı yemekleri yer yani.
Kabak, brokoli bunlara karşı soğukkanlıyım yani.
Adanalı olduğunuz için olabilir mi?
Olabilir, <laughs> aynen.
Ben hepsinden yemek taraftarıyım. Ama az yeme. Ben biraz ölçüyü kaçırıyorum, o kadar.
Yo, hamur işi bu yaştan sonra bize gelmez.
Sizin için hamur işi demek ne demek?
Aman biz onu yemeyiz, biz hastalanırız. Kalp damar hastalığı oluruz.
Seviyor muydunuz ama hamur işi?
Evet seviyorduk ama şimdi yaşlandık. Yiyemeyiz annem.